Bazı müritler de böyle sosyal medyada efendim işte şeyhlerine yönelik bir takım böyle istayişkârane ilahiler söylüyorlar. İşte bir takım böyle e,
Doğru değil, doğru değil Lütfü Hocam, doğru değil. Çünkü Efendimiz toprak serpmiş yüzüne buyuruyor. Fazla öyle iltifat etmek onun Allah korusun koltuklarını kabartır. O doğru, o çok sakat o.
kimisi efendim diyor ki sevenin sevdiğini ishar etmesidir bu diyor. Ya çok da böyle e, bunu abartmayın diyorlar ama orada bir
Yok, yok, doğru değil. Yani sen onu kendi hissiyatına göre seviyorsun.
yani o işe kendisine iltifat yapılan o işe mani olmalı değil mi efendim?
Mani olmalı.
Kesinlikle yol vermemeli.
Mani olmalı.
Evet.
O sakat çok. Onun için yani niye Cenab-ı Hak peygamberleri zelle işletiyor? Ona bir ilahilik izafe edilmemesi için.
Evet.
Herkes aciz. Kimin son nefesine garantisi var? Peygamberler, Efendimizin işaret etti. Kişiler hariç kimsenin son nefesine bir garantisi yok. Halide Bağdadi Hazretleri güneşin güneşi deniyor ilimde. O dahi diyor ki talebelerine, aman oğlum diyor, benim son nefesim için ne olursa bana dua edin diyor. İlimde zirve. Mürşid-i kâmil. Hiçbir ibadetime güvenemiyorum. Hepsi kabule muhtaç diyor. Allah'ın rahmetine güvenerek gidiyorum diyor. İşte bu en güzel örnek.